Türk milliyetçilerinin ufku daraltılmaya çalışıldı. Şimdiye kadar Türk milliyetçilerinin devlet yönetme mefkuresi elinden almaya çalışıldı. Bununla ilgili biz yapamayız, biz edemeyiz, biz şunun yedeğinde olalım, biz bunun ne bileyim şeyine yanına sığınalım. Sığıntı gibi Türk milliyetçilerine yapılan muamele bitmiştir. Biz artık varız. Türk milliyetçileri adayını ve ittifakını bulmuştur. Atatürkçüler artık bölücülerle yan yana olunmayacağını net görmüşlerdir. Mustafa Kemal Atatürk bugün mezardan kalksa gelse, kurduğu partinin H D P ile yan yana olduğunu görse ne yapardıysa Türk milliyetçisi ve Atatürkçüler onu yapmalıdır. Eğer Alparslan Türkeş, bugün rahmetle anıyoruz, dördünde vefat yıl dönümüydü. Mezardan kalksa gelse, Türk bayrağından rahatsız olduğunu söyleyen, Kızıl Kürdistan öbür taraftayken Yeşil Kürdistan burada kurulmaya çalışan ve bunu ifade eden bir zihniyetle Türk milliyetçilerinin aynı sandığa gireceğini görse ne yapması gerekiyorsa Türk milliyetçileri ve Atatürkçüler onu yapsınlar. Biz bu ülkede ne Kızıl Kürdistan kurduracağız, ne Yeşil Kürdistan kurduracağız. Ne H D P'ye müsaade edeceğiz, ne Hüdapar'a müsaade edeceğiz. Türk milliyetçilerinin ben artık silkelenmesi, o bizim meşhur e, sözümüz, ey Türk titre ve kendine dön. Oğuz Kağan'ın, atamızın o günlerden gelen bu sözünü her Türk milliyetçisi yeniden yüksek sesle söylemelidir. Titremeliyiz, kendimize gelmeliyiz, devlet yönetme irademizi yeniden elimize almalıyız, her türlü bölücüye tokadı basmalıyız. Sandıkta tabii.